Kaplumbağa işareti sembolü, definecilikte en değerli ve en kafa karıştırıcı işaretlerden biridir. Genellikle büyük bir hazineyi veya önemli bir yapıyı işaret eder. İşte bu işaretin detaylı açıklaması, nerelerde bulunduğu ve çözüm yöntemleri. Kaplumbağa işareti nedir ve çözümü nasıldır? Kaplumbağa sembolü, eski medeniyetlerde özellikle Roma ve Bizans dönemlerinde uzun ömrü, bilgeliği, sağlamlığı ve korunmayı temsil eder. Definecilikte ise genellikle büyük bir yeraltı odası, hazine odası veya ölü gömüleri için güçlü bir koruma sembolüdür. Kaplumbağa işareti nedir ve nerelerde bulunur? Kaplumbağa işareti genellikle iki ana formda görülür ve bulunduğu yer, bölgenin tarihi yapısıyla yakından ilişkilidir. Özellik, açıklama. İşaretin yapısı, genellikle kabartma veya oyma şeklinde. Tek parça büyük bir kaya kütlesi üzerine yapılmıştır. Bazen doğal bir kayanın kaplumbağaya benzetilmesiyle de oluşur. Bulunduğu yerler, akarsu yataklarına yakın, yüksek tepe veya yamaçlarda, eski yolların, kalelerin veya yerleşim yerlerinin yakınında bulunur. Kaplumbağa doğası gereği su kenarını ve gizlenmeyi sevdiği için bu konumlar kritiktir. Boyut ve önemi. İşaretin boyutu önemlidir. Büyük bir kaplumbağa, büyük bir hazineye veya anıtsal bir yapıya işaret eder. Küçük bir kaplumbağa ise daha çok kişisel gömü veya tek bir odayı gösterebilir. Kaplumbağa işaretinin çözümü okuma yöntemleri. Kaplumbağa işaretinin çözümü, kaplumbağanın duruşu, uzuvları ve üzerindeki ek işaretlere bağlıdır. İşaretin kendisi ana yerin koruyucusudur. Kaplumbağanın duruşu yön tespiti, duruş şekli, çözüm ve yönlendirme, yürüyen pozisyon. Kaplumbağanın başının veya burnunun baktığı yönde ilerlenmelidir. Bu, gömünün yerini direkt gösteren en net işarettir. Durgun pozisyon baş aşağıda. Kaplumbağanın hemen altı veya önü kontrol edilmelidir. Bu, hazinenin doğrudan işaretin altına gizlendiği veya çok yakında olduğu anlamına gelir. Başsız kaplumbağa, baş kısmı kaybolmuş veya tahrip edilmişse, gömünün kaplumbağanın arkasında, kuyruk kısmında olması muhtemeldir. Mesafe ve derinlik. Kaplumbağanın gövdesi, ayakları veya etrafındaki ek işaretler mesafeyi belirlemek için kullanılır. Ayak sayısı, bazı kaynaklara göre, kaplumbağanın bacak sayısı veya ayak izlerinin sayısı, hazineye olan adım sayısını veya mesafeyi belirtir. Küçük işaretler, kaplumbağanın üzerinde bir çizik, nokta, haç veya üçgen gibi ek işaretler varsa, bu ek işaretler gömünün girişinin tam yerini gösteren son noktadır. Örneğin, sırttaki bir nokta, tam o noktanın altını işaret edebilir. Derinlik, kaplumbağanın kendisi oyma derinliği veya kabartma yüksekliği, nadiren de olsa gömünün derinliğine dair bir ipucu verebilir. İşareti anlamı ve çözümü, deve define işaretleri içerisinde sayılabilir. Ama sizin sandığınız gibi oturduğu yerin altında bir şey yok. Taşın kendisi deve olarak yapılmış olabilir, taşın üzerine de yapılmış olabilir. Devenin arka tarafında maksimum 400 metre. Çok daha yakın olanlarına da rastladık. 27-28 adım gibi ama maksimum 400 metre içerisinde büyük bir kayalık olacak. Bu kayalıkta gizli, kapalı bir mağara var. Bu mağaranın önü taşlarla örülü ama yine ya meyvesi yenen, yaprağı yenen veya sarmaşık türü bir ağaç ile işaretlenmiştir. Baktığınız zaman ana kaya gibi durur, ana kayaya benzetirler. Siz onun örülü bir mağara olduğunu anlayamazsınız. Birincisi bu 400 metre arkasında kapalı bir mağara var, onu bulacaksınız. İkincisi de devenin bulunduğu yere 1 kilometre mesafede bir harabe bulacaksınız. Bir yıkıntı. İkinci parası burada. Bu bir yerleşim yeri de olabilir, eski köy, kasaba, yerleşim bölgesi. Birden fazla evin, hanenin bulunduğu yerde olabilir. Çoğunlukla da bir ibadethaneye denk gelecek. Birinci para biraz daha azdır, ikinci olan daha yüklüdür. Şekillerine göre deve işaretleri ve kısaca açıklaması: oturan deve. Bu gömü türü altın ve gümüşe işaret etmektedir. Oturan devenin malı ana kayaya bağlı mağaraya gömülmüştür ve devenin yakınındadır. Oturan devenin malı deve işaretinin 10 ile 13 metre arası anaç kayanın içerisine horosanla gizlenmiştir. Deve, gömüsü bulunduğu yerin 1 ila 3 metrelik alanı içerisindedir. Bu devenin malının bulunması amacıyla devenin ayaklarına bakılır. Devede, devenin dört ayağından biri daha büyüktür. Büyük olan devenin ayak yönüne doğru bakılır. Buraya yakın çeşme, pınar ve eski herhangi bir yerler gözlemlenir. Eğer çevresine yakın alanlarda mağara bulunmakta ise define mağaraya gizlenmiştir. Yürüyen deve, devenin hörgücü kalın ve yükü çok ise bu malın büyüklüğüne işarettir. Hareket halinde bulunan deve geniş bir hitap etmektedir ve başka yardımcı işaretler aranılır. Çoğunlukla ikinci işaret haç istavroz, oyma mezar, kayaya sonradan eklenen oyuk, çarpı ve nal işareti ikinci işaret olarak definenin bulundu. Bu yerin işaretlerini bildirmektedir. Deve hörgücünü özenle yapılması, kabartmalara, deve hörgücü süslemeli ve büyük bir şekilde yapılmış ise bu durum bölgede bulunan tümülüs işarettir. Burada devenin bir tane hörgücü bulunmakta ise bir tümülüs. Eğer iki hörgücü bulunmakta ise karşı karşıya iki tümülüs bulunmaktadır. Hörgüç yapı itibariyle malın büyüklüğüne ilişkin ciddi manalar içermektedir. Hörgücün çok büyük yapılması tümülüsün içerisinde tehlikeli bir malın bulunduğu, bu tehlikenin zehirli gaz veya kurulan tuzaklara işaret olduğuna delalettir. Herkese kolay gelsin.